Sakine Şef'in mutfağına hoş geldiniz. Herkes kendi mutfağının bir şefidir. Bugün hep birlikte bir vejeteryan omlet yapacağız. Yani Türk dilinde sebzeli omlet. Biberlerimizi doğruyoruz. Arkadaşlar brokolimiz var, havucumuz var, karnabaharımız var. Vejeteryan olduğu için bütün sebzelerden ilave etmemiz lazım. İki tane de böyle mantarımız var. Evet, kızdırdığımız tavamıza biraz yağımızı alıyoruz. Evet. Sebzelerimizi ilave ediyoruz. 3 tane yumurtamız var. Evet arkadaşlar, yumurtamızı çırpıyoruz. Baharatlarımızı ilave ettik. Bir kaşık kadar da krema ilave ediyoruz. Evet arkadaşlar, sotelenen sebzelerimizi yumurtayla buluşturuyoruz. Şimdi tekrar tavamıza biraz yağ alıyoruz. Ve yumurtamız ve sebzelerimizi güzelce karıştırıyoruz. Doğaçlama ve tavamıza boşaltacağız bu şekilde. Evet arkadaşlar, omletimiz bu şekilde pişmeye devam ediyor. Evet arkadaşlar, omletimizi çevirdik. Sebzeli olduğu için arkadaşlar bu omlet açılır. Çünkü içerisinde bolca sebzemiz var. Evet, deneyecek olan arkadaşlara afiyet bal şeker olsun.